Technopat'tan herkese merhaba. Benim Emin Çıtak. Bugün konumuz PlayStation VR 2. Şimdi PlayStation VR 2 ülkemizde satışa sunuldu ve PlayStation 5 ile neredeyse benzer bir fiyat etiketine sahip. Hatırlarsanız ilk PlayStation VR'da PlayStation 4 ile benzer bir fiyat etiketine sahipti. Bu tarzda bir kolerasyon var. Peki PlayStation VR 2 gerçekten PlayStation 4 dönemindeki VR cihazın üzerine koyabiliyor mu? Bu iki cihaz arasındaki en büyük fark nedir? Bunları isterseniz konuşalım. Ben bu cihazı yaklaşık 2 haftadır aralıksız olarak test ediyorum. Pek çok farklı oyun oynadım ve şunu söyleyebilirim. Eğer ilk PlayStation VR'ı kullandıysanız ve bir köşeye kaldırdıysanız bu elinizdeki cihazın onunla hiçbir alakası yok. Gerçekten hem lens teknolojisi tarafında hem optik görüntüleme teknolojileri hem ekran seçimi hem cihazın ergonomisi hem kullanışlılığı hiçbirinin ilk PlayStation VR'la alakası bile yok. Hatta piyasadaki şu anda pek çok VR cihazına göre çok daha avantajlı bir durumda. Ama şunu söyleyeyim, ben ne anlatırsam anlatayım sizin alacağınız gerçek deneyimi yansıtamayacaktır. Çünkü VR gerçekten de sizin onu görüntülerken, gözünüzde o görüntüleri gerçek gibi görürken, hareketlerinizi yaparken deneyim edebileceğiniz bir teknoloji ve ne söylersek söyleyelim bazı şeyler eksik kalacaktır. Bu yüzden eminim ki önümüzdeki dönemde PlayStation VR 2 ile alakalı deneyim alanları oluşturulacaktır. Bu alanlarda cihazı denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yurt dışındaki fiyat etiketleriyle karşılaştırdığımızda PlayStation VR 2 ve PlayStation 5 bir araya geldiğinde yaklaşık 1000 dolarlık bir paket oluyor ki önümüzdeki dönemde bundle'lar sunulacaktır, hem daha fazla oyun sunulacaktır. Bence eğer şu anda fiyatından dolayı çekiniyorsanız PlayStation VR için ve PlayStation 5'in bir arada olduğu çözümleri bekleyebilirsiniz. Fiyatının biraz düşmesini bekleyebilirsiniz ama kesinlikle bir deneyim alanında bu cihazı test edin, onu önerebilirim. Şimdi ilk VR cihazıyla bu VR cihazını karşılaştırdığımızda karşımıza çıkan en önemli farklardan biri tasarım. Fark ettiyseniz PlayStation VR 2'nin ön tarafında kameralar var. İlk cihazda bir kamera kullanılmak zorundaydı. Yani PlayStation 4 kamerası kullanılıyordu. Bu sayede cihazın uzaklığı ve yakınlığı arasında bir haberleşme sağlanarak sizin pozisyonunuz ölçülebiliyordu. Bu kesin hassas bir ölçümleme değildi. Burada ne kullanılıyor? LiDAR. Şimdi LiDAR'ı ben daha önce Technopat'ta pek çok kez anlattım. Apple'ın cihazlarında uzun bir süredir biz LiDAR'ı görüyoruz. Ben ilk olarak LiDAR sensörünü iPad Pro'nun 2020 versiyonunda sizlere anlatmıştım. O videoyu da YouTube kartlarından izleyebilirsiniz. Bunun dışında iPhone'larda uzun süredir yine kullanılan bir teknoloji iPad'lerle beraber. Peki ne işe yarıyor? Bu kamera sayesinde çevrenizdeki nesneleri rahatlıkla ölçümleyebiliyor ve sizin mesafenizi rahatlıkla kurabiliyor. Bu da kamera zorunluluğunu ortadan kaldırdığı gibi Bize PlayStation VR 2'de çok daha hassas bir oyun alanı oluşturuyor. İlk kurulumu yapmaya başladığınızda fark edeceğiniz noktalardan biri de bu. Üzerinde kameralar olduğu için çevrenizi görmeye devam edebiliyorsunuz. Bu da tabii ki önemli farklardan biri. Oluşturduğunuz oyun alanını kendiniz çizebilirsiniz ki yeni kontrol cihazlarına değineceğiz. Yeni kontrol cihazları sayesinde menüler arasında gezinmek çok kolay, hem de PlayStation VR 2'nin özelliklerini kullanmak çok daha rahat. Ayrıca bu cihazlar da LiDAR sensörleri tarafından tanındığı için bunları odada bir yere bıraktınız ve yeniden bulmak istiyorsunuz diyelim. Etrafınıza bakıyorsunuz ve kırmızı halkalar şeklinde kontrol cihazlarının nerede olduğunu size VR başlıkları gösterebiliyor ki oyun alanından diyelim ki çıktınız, oluşturduğunuz alanın dışındasınız. Oyun alanının dışına çıktığınız gibi PlayStation VR kapanmıyor veya karanlık bir görüntü görmüyorsunuz. Kameralar açılıyor ve etrafınızı görüyorsunuz. Bu da güzel, önemli farklardan biri. Sizin dış dünyayla her zaman ilişkinizi kesmiyor ve dış dünyayla etkileşime geçmek istediğinizde de buna izin veriyor. Bu hem ergonomi açısından hem de bu cihazı tek başına kullanacak insanlar açısından rahatlatıcı bir özellik. Şimdi ilk VR cihazını hatırlıyorsanız PlayStation 4'e bağlamak o kadar da kolay değildi. Bunda sadece bir tip C bağlantı noktasıyla PlayStation 5'in ön tarafına bağlıyorsunuz ve VR cihazını çalıştırıp kullanmaya başlıyorsunuz. Hem oyun alanınız hem yükseklik, otururken mi oynayacaksınız, ayakta mı oynayacaksınız, bunların hepsini yapıyorsunuz. Tek bir kabloya düşülmüş olması da yine bence çok rahatlatıcı özelliklerden biri. Ergonomi açısından çok fazla değişen bir şey olduğunu söyleyemem. İlk VR cihazında olduğu gibi arka taraftaki butona basarak buradaki alanı açıyorsunuz. Yine burada merceklerin mesafesini ayarlayabileceğiniz bir alan bulunuyor. Bunun dışında yine önemli ayarlamalardan biri sol tarafta üst kısımda yer alıyor. Lensleri ortalamanızı sağlıyor. Çünkü kendinize en uygun odağı seçmezseniz bulanık bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Bunun için özel bir ayar ekranında oluşturulmuş. Böylece alabileceğiniz en net görüntüyü PlayStation VR 2'den alabiliyorsunuz. Peki bize asıl görüntü sağlayan şey, yani lensler ve bunun lenslerin arkasında yatan ekran. Bunun özellikleri nedir? En büyük farklardan biri de işte burada yatıyor. Şimdi burada VR deneyiminizi geliştiren çok önemli 3 büyük fark var. İlki ekran. OLED ekranlar kullanılıyor. Hem kontrast oranı olarak hem de görüntü netliği olarak inanılmaz iyi ekranlar var bu cihazın içerisinde. HDR açısından son derece güçlü olan iki farklı ekranın çözünürlüğü ise 2000'e 2040. İlkinde bu oran 960'a 1080'de, aradaki farkı siz de görebilirsiniz. İki farklı lensi bir araya getirerek çok daha büyük bir çözünürlük elde ediyoruz. Diğer taraftan 120 Hz'e kadar tazeleme hızı sunabiliyor. Şimdi ekran tek başına yeterli değil. Bu görüntünün sizin gözünüze bozulmadan nasıl getirileceği de önemli.
Yine ilk VR cihazında asferik lensler kullanılıyordu. Şimdi Fresnel lenslere geçilmiş durumda. Fresnel lensler yapıları gereği çok daha ince bir şekilde üretilebiliyorlar ve daha kaliteli bir projeksiyon görüntüsü sunabiliyorlar. İlk PlayStation VR cihazı ve ona benzer fiyat etiketindeki cihazları kullananlar biliyordur, bir kromatik sapma vardır VR cihazlarında. PlayStation VR 2'de ise bu kromatik sapma, yani nesneler arasında gördüğünüz o gök kuşaklarının inanılmaz azaldığını fark edebilirsiniz. Kendiniz deneyimlediğinizde böyle önemli bir fark var VR 2'de. Ve tabii ki bu ikisi bir araya geldiğinde baktıkları yer bizim gözümüzün içi. Genelde hesap edilmeyen noktalardan biri göz takibidir. Şimdi burada çok ilginç bir çözüm var. Hatta oynadığınız oyunun deneyimini değiştiren bir çözüm var. Ekran ve lensler dışında bir de lenslerin çevresinde kızılötesi algılayıcılar var. Kızılötesi algılayıcılar sizin göz bebeklerinizi sürekli olarak takip ediyor ve göz hareketlerinizi ölçebiliyor. Şimdi göz hareketleri neye yarıyor? Biz PlayStation 5 gibi bir cihazda çok yüksek grafiklerle 4K'da, HDR'da çok yüksek çözünürlüklerle VR oyunlarını oynayabiliyoruz. Ya bu nasıl mümkün oluyor diyebilirsiniz. Bunda bir aldatmaca olup olmadığını düşünebilirsiniz. İşte bu kızılötesi ışık sayesinde çok güzel bir hile yapabiliyor PlayStation oyun geliştiricileri. Hatta 3. parti oyun geliştiriciler. Şimdi gerçek hayatta bir odağa baktığımızda ben şu anda kameranın lensine bakıyorum ve size bir video sunuyorum. Etrafımdaki pek çok şeyi görüş alanım çerçevesinde aslında görüyorum ama onların farkında genellikle değilim. Şimdi bir video oyunu oynadığınızda, bir VR cihazı kullandığınızda da işte bu odağı kullanıyor PlayStation VR 2. Böylece benim baktığım yer çok daha yüksek çözünürlük ve çok daha yüksek detaylarla işlenirken mesela sağ tarafta kütüphane var ama ben onu çok net bir şekilde göremiyorum. İşte bunu uyguluyor. Göz takibi bu yüzden önemli. Hatta PlayStation VR oyunlarının önümüzdeki dönemde ön plana çıkmasını sağlayacak özelliklerden biri bu. Tabii ki üçüncü parti geliştiricilerin bu özelliğe önem verip buna uygun oyunlar oluşturması gerekiyor. O yüzden Horizon Call of the Mountain oynadığınızda etrafınızda gördüğünüz her şey, baktığınız her şey çok yüksek detaylarla işleniyor. Diğer dışarıda kalan şeylerin ise o kadar işlenmesine gerek yok. Böyle çok güzel bir yazılım hilesiyle hem PlayStation 5'in gücünü optimize ve verimli şekilde kullanıyor VR2, hem de bize istediğimiz o kaliteli VR görüntüsünü bir konsolda sağlayabiliyor. Yani fark ettiyseniz görüntüleme teknolojileri söz konusu olduğunda ilk PlayStation VR cihazıyla VR 2'nin arasında alaka yok. Hem kullanılan lensler farklı, çok daha iyi projeksiyon sağlıyor ve kromatik sapmaları azaltıyor. Kızılötesi sayesinde göz takibiniz oyunlarda size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Hem de OLED ekranlar sayesinde çok iyi bir kontrasta, çok iyi ekran parlaklığına ve daha güzel bir görüntüye kavuşuyorsunuz. Ayrıca şunu da söyleyeyim, ergonomi açısından da bu değişen teknolojilerin çok büyük bir avantajı var. Lenslerin çok daha ince Ve hafif üretilebilmesi sayesinde ilk PlayStation VR cihazı 600 gramlık bir ağırlığa sahipken PlayStation VR 2 560 gram ağırlığında. Ve gelelim kontrolcülere. Kontrolcüler aslında bir VR cihazı için alışık olduğumuz tasarıma ama PlayStation'ın kendi çizgilerine göre üretilmişler. Kesinlikle bunlarla oyun oynamak, önceden Move kumandalarıyla bunu yapabiliyordunuz ilk VR'da ya da direkt DualShock 4 ile kontrolünüzü sağlıyordunuz. Çok önemli bir fark oluşturuyor. Hem hareketler açısından hem de oyun geliştiricilerinin yaratıcılıklarını konuşturabilmesi açısından bence son derece önemli ki bunlardan en büyük farkları yine PlayStation stüdyoları tarafından geliştirilen VR oyunları dışında Resident Evil Village'ı da gördüm. Resident Evil Village'da diyelim ki bir bıçağı elinize aldığınızda R2 tuşuna bastığınızda bıçağın pozisyonu değişiyor ve bıçağı bu şekilde tutmaya başlıyorsunuz. Yani sizin elinizin konumu önemli. El feneri almak istediğinizde buradan R1 tuşuna basıp paltonuzu kaldırıyorsunuz. El fenerini alıyorsunuz ve şöyle tutuyorsunuz. Böyle tuttuğunuzda farklı, şu şekilde tuttuğunuzda farklı bir görüntü size sunuyor. Farklı bir animasyon size sunuyor. Yine Resident Evil Village'da etkilendiğim noktalardan biri silah kullanımını göz takibiyle ortak bir şekilde inşa etmeleriydi. Şimdi biz video oyunları oynarken iki gözümüzü de kullanıyoruz ve aldığımız nişanda gez göz arpacık genelde bize biraz sahte şekilde sunuluyor. Yani aim down sight dediğimiz tetik tuşuna bastığımızda silah yakınlaşıyor ve hedef alıyoruz. Burada hedefi kendiniz alıyorsunuz ve hedef alırken gez göz arpacık yaparken tek gözünüzü kapatmanız gerekiyor. Eğer iki gözünüz açıkken nişan alırsanız silah doğal olarak size çok yakın bir mesafede olduğu için çift görünüyor ve doğru düzgün nişan alamıyorsunuz. Tıpkı gerçekten bir silah tutar gibi bir gözünüzü, daha doğrusu yatkın gözünüzü kapatıyorsunuz, nişan alıyorsunuz ve ateş ediyorsunuz ve oyunda gerçekten ister istemez buna dikkat etmeye zorlanıyorsunuz. Bunlar çok tatlı, çok güzel detaylardı. Diğer yandan doğal olarak motion sickness, yani bu hareket ettiğinizden dolayı ama aslında orada siz sabit duruyorsunuz. Bir mide bulantısı, baş dönmesi gibi sorunlar yaşayabiliyorsunuz. İlk PlayStation VR'da ben bunu çok yaşamadım ama özellikle kayarak gitme hissi insanın midesini ve başını çok zorlayabiliyor. Bunun için de zaten VR oyunlarında kesme şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Mesela Star Wars oyununda sol ya da sağ analoğu biraz ileri ittirerek gideceğiniz mesafeye hızlıca ışınlanabiliyor ve kesintili kesintili şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Buna da alışamıyorsunuz. Oturarak oynayabilirsiniz. Oturarak oynarken de oldukça keyifli ama bazı silahları kullanırken, mesela pompalı tüfek gibi büyük silahları kullanırken otururken pek rahat edemiyorsunuz. Yani genel olarak bütün çözümler düşünülmüş, iyi bir cihaz haline getirilmiş PlayStation VR 2. Ben potansiyelinin gerçekten ilk cihaza göre muazzam olduğunu düşünüyorum. Şu anda çok fazla oyun yok. Doğrudur. Zaten PlayStation VR kataloğuna da baktığınızda PlayStation 5'teki PlayStation Store'da çok fazla oyun olmadığını görüyorsunuz. Önümüzdeki dönemde pek çok farklı oyun için özellikle PlayStation'ın bir firmalarla görüşmesi, onlarla iş ilişkileri kurmasını bekliyorum. Çünkü potansiyelini heba edilmesini istemeyeceğim bir cihaz PlayStation VR 2.
Gerçekten çok güzel bir potansiyeli var. Gerçekten çok güzel işliyor. Yani benim şu anda anlattığım deneyimi tabii ki siz direkt olarak bilmediğinizden veya atıyorum şu anda denemediğinizden yok o kadar değildir diyorsunuzdur ama umarım bir deneyim alanında bu cihazı test etme şansınız olur. O zaman anlayacaksınız potansiyelini. Bu arada ses çıkışını isterseniz PlayStation VR'ın üzerinden alabilirsiniz veya Pulse 3D olur. Benim kendim kullandığım SteelSeries Arctis 7P olur. Farklı bir kulaklıkla da yine 3D ses teknolojisinden yararlanarak bu cihazı kullanabilirsiniz. PlayStation VR 2'nin içerisinden bir adet kulak içi kulaklık çıkıyor ve o kulak içi kulaklığı bu alt kısımda gördüğünüz deliklere sabitleyerek her zaman burada durmasını sağlayabiliyorsunuz. Kulaklıklar öyle boş da durmuyor. Farkındaysanız VR cihazının iki tarafında da o kulaklıkları yerleştirebileceğiniz yuvalarda bulunuyor. Son olarak yine DualSense'te gördüğümüz haptik geri bildirim ve tetik tuşlarındaki baskı hassasiyeti buradaki kontrol cihazlarında da geçerli. Ayrıca PlayStation VR'ın headset'inde de titreşim motorları yer alıyor. Böylece sahnelerde sadece ellerinizdeki titreme değil, başınıza da belli bir titreme oluşabiliyor. Hatta bu titremeyi ilk olarak cihazı açtığınızda görüyorsunuz. Bir anda cihazın açma tuşuna bastığınızda cihaz titreyerek açılıyor. Yani özetle çok güzel teknolojiler barındıran PlayStation 5 için yapılmış çok iyi bir VR cihazı PlayStation VR 2. Umarım az önce de bahsettiğim gibi potansiyelinden %100 bir şekilde faydalanılır ve insanlar evinde rahatça kullanabilecekleri, rahatça orayı buraya kaldırabilecekleri bir PlayStation VR cihazıyla rahat uzun bir oyun deneyimi yaşarlar. Bunun dışında tabii ki fiyatından birkaç kere bahsettim. Ülkemizde gerçekten çok yüksek bir fiyatla satışa sunuluyor. Neredeyse 20.000 TL. Aynı şekilde PlayStation 5'in de fiyatı ortalama olarak 20.000 TL seviyesinde seyrediyor. Ama yurt dışı fiyatlarıyla baktığımızda her ne kadar yine pahalı da olsa buna benzer bir teknolojiyi benzer bir fiyata toplayamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani umarım önümüzdeki dönemde bir bundle'la fiyatların biraz daha uygun koşullara gelmesiyle PlayStation VR 2'yi pek çoğunuz rahat rahat deneme imkanına kavuşursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.